Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere asla artık çöpe atmamanız gereken muhteşem bir tarif vereceğim. Bu tarifimde arkadaşlar sizler gerçekten çok uygun fiyata, uygun maliyetlerle cildinizdeki bütün kusurlardan kurtulabileceksiniz. Lütfen videomu sonuna kadar izleyerek kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün kullanacağımız malzeme aslında muz kabuğu arkadaşlar. Biliyorsunuz muzları yeriz ve her zaman bu kabukları atarız. Ama aslında muz kabuğunun içerisindeki beyaz yerler o kadar faydalı ki sizlere şimdi çok pratik, çok basit bir tarif ile cildinizdeki gözenekleri sıkılaştırabileceğiniz, siyah noktalardan da kısa sürede kurtulabileceğiniz muhteşem bir maske hazırlayacağız. Bu maskeyi hazırlamak için bir de arkadaşlar bala ihtiyacımız olacak. Hemen şöyle bir muzun şurasını alalım arkadaşlar. Kalanı da atmayın. Bunu alıyoruz. Şöyle bir tane içerisine arkadaşlar şöyle balımızı alıyoruz. Ve üzerine sürüyoruz. Şöyle sürün arkadaşlar. Tüm muz kabuğunun üzerine bu balı sürün. Evet, işte bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu alıyorsunuz arkadaşlar, yüzünüze şöyle sürmeye başlıyorsunuz. Tüm yüzünüze, lekelerinize, siyah noktalarınıza, her yere sürüyorsunuz ve bu şekilde masaj yapıyorsunuz. Tüm yüzünüze ve cildinize arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Güzelce bunu 3 dakika kadar, 3 dakika bile yapmanıza gerek yok. 1,5-2 dakika kadar bunu bu şekilde yapın arkadaşlar. Daha sonrasında bırakın ve bu şekilde bekleyin arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık 15-20 dakika boyunca bekleyin. Daha sonrasında tüm yüzünüzü yıkayın. Sizler ilk kullanımda cildinizin mükemmel bir şekilde parladığını ve inanılmaz bir gerginlik hissine kavuştuğunu göreceksiniz. Bunun sonrasında sizler evde hazırladığınız doğal kremlerinizi ya da günlük olarak kullandığınız nemlendiricinizi yüzünüze sürebilirsiniz. İnanılmaz basit, uygulanışı çok kolay bir tarif. Denerseniz yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşçakalın.